MAHMUT ÖVÜR, C H P siyasetinde Rıza Akpolat modeli. C H P ikinci kez kurulduğu doksanlı yılları bir yana bırakırsak tarihinin belki de en zor döneminden geçiyor. Yerel seçimlerden birinci çıkmış, Türkiye'nin en güçlü muhalefet partisi ama ne yazık ki belediyelerdeki yolsuzluklarla başı dertten kurtulmadığı gibi parti içi kavgadan da başını kaldıramıyor. En önemlisi de siyasetsizlikten tel tel dökülmesi, iç siyasette aç kapa buluşundan sonra ürettikleri kırmızı kart mucizesi bile işe yaramadı ve en başta muhalif gazetecilerin tepkisini çekti. Dış politikadaysa C H P'nin esamesi bile okunmuyor. Mavi Vatan, Libya, Karabağ ve en son Suriye siyaseti tam bir fiyaskoyla bitti. C H P yönetimi bu büyük hayal kırıklığına karşı yeni bir siyaset üretmek yerine bambaşka bir işlerle uğraşıyor. Ya parti içi iktidar savaşıyla ya da Esenyurt Belediye ve en son Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'a yönelik Cumhuriyet Savcılığı'nın başlattığı yolsuzluk operasyonuyla meşgul. Oysa bırakın C H P kadrolarını, sokaktaki insan bile Beşiktaş benzeri birçok belediyenin yolsuzluk iddialarıyla çalkalandığını bilir. Bunun da en çarpıcı biçimde C H P İstanbul İl Kadın Kolları Başkanı adayı Gözde Karasu'nun şu sözleri anlatıyor. Hiç kimse Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın eylemine destek vermesin. Belediye ile alakalı yaptığı usulsüzlüklerden dolayı Rıza Akpolat'ın alınacağını hepimiz biliyorduk zaten. C H P'liler uzun zamandır C H P'de siyasetin belediye eksenli yürütüldüğünü ve siyasetin finansmanının ağırlıkla belediyelerce karşılandığını biliyor. Bu bir siyaset modeli. Yolsuzluk iddiasıyla gözaltına alınan Rıza Akpolat bu siyaset modelinin sadece son örneği. Akpolat siyaset merdivenlerini hızlı tırmanırken adı etrafında dönen iddiaların haddi hesabı yoktu. Hatta son günlerde C H P içi iktidar kavgasının flaş ismi olmuş ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun klasını anlatan fışık çıkışıyla onun radarına yakalanmıştı. Bu ikili arasındaki parti içi hesaplaşmanın ilk adımıydı. İkisi de gücünü siyasetten değil belediyeden alıyordu. Denilenlere göre Rıza Akpolat arkasındaki C H P'nin hiç değişmeyen gizemli aktörü Erdoğan Toprak ve birkaç belediye başkanıyla birlikte İmamoğlu'nun yerine oynuyor ve delege pazarlığı yapıyordu. Bu tablo C H P gibi yüz yıllık kurucu bir parti için ibretlikti. Çünkü içindeki hiçbir aktör bunca yolsuzluk iddialarına, dış politikadaki tarihin yanlış yerinde pozisyon almaya rağmen parti içi kavgayı ertelemiş değil. Yolsuzluk operasyonuna karşı eylem yapıldığı bugünlerde bile parti içindeki üç grup birbirleriyle kıran kırana savaşıyor. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Özgür Özel. Partideki milletvekilleri de delegeler de üçe bölünmüş durumda. Bu nedenle hiçbiri güçlü değil. Aralarında güven olmadığı için bir araya gelme ihtimalleri de ufukta görünmüyor. En hevesli görünen Kılıçdaroğlu ve ekibi bile aylardır milletvekili imzası peşinde ama hala elli imza bile toplayamadı. Bunun nedenini bir C H P'li İmamoğlu'ndan işaret bekleyen milletvekillerinin ipe un sermek siyasetine bağlıyor. İmamoğlu'nun da başka bir siyasi hesabı var. O da hem elindeki İstanbul'un gücünü bırakmak istemiyor hem de C H P'yi yönetmek istiyor. Bu tablo içindeki bir C H P kendi derdine çare üretmezken terörsüz Türkiye siyasetine katkı sunabilir mi? Bu yüzden gelgitler yaşanıyor. Siyasi rotasını şaşırmış bir C H P'nin oy kaybetmesi de kimseyi şaşırtmamalı.